Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Canımız sıkılıyor be kaptan.
Sıkıl diyor ya.
Neden sıkılıyor ya? Bence bir şeyler yapabiliriz. Bence canımızın sıkıntısını geçirebiliriz ya.
Olur da ne yapacağız ki?
Bir challenge yapalım. Ne diyorsunuz?
Nasıl bir challenge? Olur da.
Onu ben de bilmiyorum ya. Nasıl bir şey yapabiliriz?
Bence Bora abiyi arayalım. O challenge versin bize.
Evet. Ama bu benim aklıma neden gelmedi? Bence Boralo'yu arayabiliriz. Evet.
Olur tamam, arayayım mı?
Evet, sen ara bakalım Bora'yı.
Tamam, arıyorum.
O bize bence iyi bir fikir verebilir. Onun bu tarz şeyleri bayağı var.
Şöyle.
Hadi bakalım çabuk.
Alo.
Alo Boralo, merhaba.
Merhaba Kaptan Balika, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Boralo?
İyi, ben de ne yapayım ya, Boralo köyündeyim, Koko ile beraber oturuyordum.
Öyle mi? Ya bizim bir arkadaşlarla challenge yapmamız gerekiyor ama bir fikir bulamadık. Bize bu konuda yardımcı olabilir misin?
Challenge fikri mi istiyorsun Kaptan Balika?
Evet, Zıp Zıp ve Zerom'la bu challenge yapmamız lazım. Canları çok sıkılıyor.
Anladım. Challenge, challenge, challenge. Hemen düşünüyorum bir dakika. Koko, senin bir fikrin var mı? Ha. Aa, bulduk, tamam. Kaptan Balika bu iki kişiye 200 lira ver, tamam mı? Ve bu 200 liraya en iyi ürünleri alan kazansın.
Harika bir fikir. Çok iyi ya. Teşekkür ederiz Boralo.
<laughs> Bir şey değil Kaptan Balika. Bu arada videoyu beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaptan Balika 100.000 abone yapalım.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz Boralo.
Görüşürüz Kaptan Balika.
Tamamdır. Arkadaşlar challenge'ımızı bulduk.
Evet.
Şimdi ben size 200 TL para vereceğim her birinize. Ve bu şekilde kim 200 TL ile daha çok ürün alırsa o kazanacak. Ne diyorsunuz?
Olur tamam.
Olur tamam, çok güzel bir fikir ya.
O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, 200 TL'leriniz hazır. Zeron bu senin. Zıp zıp bu da senin.
Teşekkürler kaptan.
Teşekkür ederim kaptan.
Şimdi markete gidip 200 TL'lik alışveriş yapıyorsunuz her ikiniz de. En çok ürünü alan kazanıyor. Var mısınız?
Tamam.
Varız.
Varız.
Tamam, hadi bakalım şimdi markete.
Markete geldik arkadaşlar. Kaptanın verdiği parayla şimdi markete gireceğiz. Marketin adı da BİM. Hadi o zaman girelim. İlk önce cips almaktan başlayalım arkadaşlar. Şundan alacağım arkadaşlar. Bundan. Evet arkadaşlar, bunun adını ben de bilmiyorum. Şundan alıyorum. Bunu alalım. Yok. 5 bardaklık çıkan şeyden aldım. Şunlardan aldım arkadaşlar. Tamamdır. Başka?
Şöyle. Hardallı gong var mı acaba? Hardallı gong alalım. Şöyle.
Onun
Şimdi çikolatalara gidiyoruz arkadaşlar. Çikolata. Kaynıyordu, o yüzden hiç gösteremedik. Şimdi bir tane şundan alacağım. Şimdi bir tane de şundan alacağım. Bir tane de şundan alıyorum arkadaşlar. Tuzlu.
Evet arkadaşlar, şu anda şoktayız. Acaba Zenon ne oldu? Ne aldı? Çok merak ediyorum. Şöyle 200 lira. Hadi gel. Bir an önce gidelim. Şunu da hemen şöyle koyayım. Şimdi ilk önce ben cips alacağım arkadaşlar. Burada Amigo bir cips var. Bu kaç para ya, yazmıyor. Neyse
Konuş artık.
kasada bakarız. Şöyle hemen gidelim. Burada zaten fiyatları düşük olan şeyler var. Burayı da geçiyorum. Arkadaşlar burada linkim var. Hemen link aldım. Gelmiş kasamıza. Daha demin söylemiştim. Gelin gelin gelin. Burada çikolatamız var. Ben çikolata alacağım buradan. Burada peki falan var ama benim tercihim Ozmo Cool. Şöyle göstereyim burada. Benim en sevdiklerimden bu da. Bu da acaba ayranı bırakıp link mi alsam ya, bir düşüneyim. Ya da link alayım ya, devam. Şöyle. Ya da arkadaşlar biz birazcık daha kasaya doğru gidelim, oradan çekelim. Burada olabilir. Şöyle. Buradan hemen eti puf alacağım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar şöyle bir şey. Minnacık. Bunu seveceklerine inanırım. Yani Boralo galiba tadım testi yapacak bunlara. Şöyle. Bu kasayı birazcık burada bırakalım. Burada kraker alayım bir tane de. Şöyle şu krakerden kraks, eti kraks. Şöyle hemen gidelim. Galiba bu kadar yeter gibi geliyor ama ben sakız alacağım ama hala jelibonları bulamadık. Ben jelibona bakmak istiyorum.
Arkadaşlar jelibonları da buldum. Ah, ben bir tane şey alacağım. Şu 39 liraymış. Ben bundan almak istiyorum. Bunları zaten çoğunlukla sonra da yeriz. Şunu aldım. Bir de bunlar bir tane Ülker şey aldım. Şundan aldım. Başka bir şey aldım. Kola. Kolalı aldım Ülker yapı. Bir dakika. Bunu da koydum. Hemen gidiyorum. Acaba burası kaç para tuttu veya zero ne oldu çok merak ediyorum şu anda.
Arkadaşlar bunlar elimdeki kalan son paralar. Bir de içindeki aldığım şeyler bunlar. O zaman zıp zıpa geçsin.
Evet arkadaşlar, benim de 6 liram kaldı şöyle. Ben Zeron'dan daha iyi şeyler aldığımı sanıyorum. Yani öyle <laughs> tahmin ediyorum böyle. Abur cuburlarında böyle.
Yani.
Neyse yukarıya çıkalım ve kimin daha iyi olduğunu öğrenelim.
Ben içecek alamadım arkadaşlar, param yoktu.
Kesinlikle ben kazanacağım.
Arkadaşlar gördüğüme göre ürünleriniz hazır, alışveriş yapmışsınız.
Evet.
Evet.
Harikasınız. Şimdi tek tek ürünlerinizi bana göstereceksiniz, tamam mı kameraya?
Tamam.
İzleyicilerimiz görecek ürünlerinizi. 200 TL'ye en çok ürün alan kazanmış olacak. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
Harikasınız. Zeron, önce seninle başlayalım. Ürünlerinizi gösterin bana tek tek.
Bir tane mısır patlı aldım arkadaşlar.
Harika.
İkincisi şeker.
1, 2,
Üçüncüsü cips.
3. ürün.
Bir tanesi süt dilim.
Harika. Tamam. 4. ürünümüz de tamam.
Gofret. Haley.
Bir tane Halley. Harikasın.
Bir tane de kurabiye.
Tamamdır. Bayağı bir şey almışsın ha Zeron.
Bir tane daha kurabiye.
Bayağı bir şey almışsın.
Bu kadardı arkadaşlar. O zaman zıp zıpa geçelim.
Bitti mi? Bir dakika. Zıp zıpa geçmeden önce ürünlerimizi bir sayalım. Hadi bakalım. Say ürünlerini şöyle güzelce diz ve biz de görelim yani ürünleri.
1
Say tek tek. Bu şekilde değil. Şöyle say şimdi. 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar Zeron 200 TL'ye tam tamına 8 tane ürün almış. Bence gayet başarılısın Zeron. Harikasın yani. Tebrik ediyorum.
Bence de.
Şimdi sıra Zıp Zıp'ta. Bakalım Zıp Zıp 200 TL'ye ne kadar ürün alabilmiş. Hadi bakalım.
Başlıyorum o zaman.
Evet başlayalım. Göster bize ürünlerini.
Bir tane cips aldım. Bir tane de bunun adını unuttum.
Bu ne, jelibon mu?
Jelibon gibi bir şey.
Tamam, devam edelim.
Ama asıl jelibon bu yani.
Asıl jelibon güzel. 3. Sanırım senden çok bir ürün çıkmayacak.
Bir tane kutu aldım.
4. Çok iyi.
<laughs> Ondan sonra bir tane kraker aldım.
5.
Bir tane de içecek aldım.
6.
Ben iki tane de çikolata aldım galiba.
2 tane çikolata. 7. Bir tane daha. <laughs> Sen de mi 8 tane aldın?
<laughs> Galiba.
<laughs> Harikasınız çocuklar. 8 tane ürün. Arkadaşlar hem zıp zıp hem Zeron 200 TL 8'er tane ürün almışlar. Peki o zaman kazananı nasıl bulacağız?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bence kim daha güzel şeyler aldıysa, mesela ikisinin de tadına bakalım. Hangisi daha güzelse o kazansın.
Tamam. Arkadaşlar şu anda Zeron ve Zıp Zıp ikisi de 200 TL'ye aynı ürünü, yani 8 tane ürün aldıklarından dolayı kazanan olmadı. Bunu şu şekilde belirleyeceğiz. Zıp Zıp'ın dediği gibi ürünün tadlarına bakacağız. Hangisinin ürünü daha iyiyse o kişi kazanacak. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Anlaştık. Ama peki kim deneyecek bu ürünleri?
Arkadaşlar ürünü deneyecek kişi hazır. Bakın şimdi. Evet, jürimiz burada. Hazır mısın jüri hanım?
Hazırım.
Harika. Şimdi arkadaşlar ürünlerinizi tek tek açıp jüriye tattırıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Jüri kime puan verirse o kazanıyor.
Tamam.
Evet, güzel. Şimdi seçin bakalım, birer ürün seçin.
Bence ilk önce cipsten başlayalım. Ben cipsten başlamak istiyorum.
Ben de.
Tamam, cipsten başlıyorsunuz. Harikasınız. Aç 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 aç.
İlk önce o zaten.
Sen de aç zıp zıp.
İlk önce ben tattırayım.
Evet, şimdi bir uzatıyorsunuz paketi. Paketi jüri hanım alıyor.
Paketimi alıyorum.
Paket almana gerek yok. Direkt <laughs> tane tane tat.
Tamam.
Harikasın. Şimdi sağ elindeki Zero'nun, sol elindeki zıp zıpın. Doğru mu?
Hayır,
Doğru.
Evet.
yanlış.
Yok, tam tersi.
Bu benim sol elim.
Tam tersi mi?
He o.
<laughs> Pardon, ben bana göre konuştum. Doğru, haklısın. Tamam. Tat.
Bu güzel.
<laughs> Yok, hayır.
Ama <laughs> bir de Zıp Zıp'ınkini denemem lazım.
Hangisi daha iyi sence?
Bence Zıp Zıp'ınki daha iyi.
Evet arkadaşlar, ilk üründe kazanan zıp zıp oluyor.
1-0.
Harika. Tamam. Şimdi o ürünleri kaldırın.
Tamam.
Denediğimiz ürünleri kaldıralım. Harikasın.
Gel.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hem kaybetti hem de ürünü yemekten geri durmuyor. <laughs> Çok iyisin. Tamam, devam edelim. Şimdi diğer ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, seçin ürünlerinizi.
Ben
Ben jelibon seçtim.
Tamam, jelibon seçtin.
de şeker seçtim.
Sen ne seçtin?
Şeker.
Şeker. Tamam. Hemen açın. Çabuk çabuk çabuk.
Açtım. Ben de açtım.
Güzel. Hemen ürünleri tadalım. Sayın jürimiz ürünü tatsın. Elindeki kimin ürünü?
Zıp Zıp'ın ürünü.
Beğendin mi?
Beğenmedim. Çok kötü bence.
Tamam. Tamam. Şimdi Zero'nun ürününü tadalım.
Evet. Şu an gayet
Açık ara farkla Zeron'un ürünü daha güzel.
tamam. Bu elde Zeron kazanıyor arkadaşlar. Bu bölümde Zeron kazandı. Bu ürün ağlama ya, bir şey yok, tamam mı? Sakin ol. Şimdi zıp zıp. Bence ürünleri kenara koyalım. Şimdi geçelim diğer ürüne. Şimdi üçüncü üründe arkadaşlar. Ürünlerinizi seçin ve hemen jüriye uzatın.
Tamam, seçtim. Şöyle.
Güzel. Zıp zıp uzattı. Tamam.
İlk önce Zeron'unkini deneyeceğim.
Evet. Zeron'un ürünü deniyoruz şu anda arkadaşlar.
Güzel. Benim favorim zaten bu büyük ihtimal. Bir de Zıp Zıp'ınkini deneyeyim.
Evet.
Bu turda Zeron kazandı.
Bu turda da Zeron kazanıyor ve 2-1 durum arkadaşlar. Şimdi diğer ürüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldi sıra dördüncü ürüne. Hemen ürünlerimizi seçiyoruz. Hemen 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 seçin. Tamam.
Çikolata.
Çikolata.
Çikolatalarda sıra. Hemen deneyelim. Açın açın. Ürünleri açın arkadaşlar.
Şöyle
Jürimize yardımcı olalım. Jürimizi yormayalım. Aç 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 aç. Harika. Evet. İlk ürün Zero'nun ürünü arkadaşlar. Hemen tadalım.
Bildiğimiz klasik gofret.
Harika bir yorum. <laughs> Devam edelim.
Bu çikolata kazandı. Zıp zıp birincisin.
Harikasın. Arkadaşlar şu an durum eşit. 2-2. Evet arkadaşlar, sıra 5. üründe, hemen deniyoruz. Hemen seçin ürünlerinizi.
seçtim, açıyorum.
Tamam. Ne seçtiniz? Ellerinizdeki ne?
Bir çikolata gibi bir şey.
Seninki de sanırım çikolata.
Sanki süt dilimi.
Süt dilimi. Tamam. Bakalım jürimiz hangisini daha çok beğenecek? Şu anda durum eşit arkadaşlar. 2-2 devam ediyor. Zıp zıp uzat hemen ürününü. Çok iyi. Şu an jürimiz deniyor.
<laughs> İdare eder.
İdare eder.
Bir de Zeron'unkini deneyelim.
Tamam. Şimdi süt dilimi geldi arkadaşlar. Bakalım bu nasıl?
Zeron kazandı.
Zeron. Arkadaşlar bu elde de Zeron kazanıyor ve 3-2 durum. Evet arkadaşlar, şu anda sadece üçer tane ürünümüz kaldı. Kazanan şu anda Zeron. 3-2 durum. Ve bakalım en sonunda kim kazanacak? Hadi bakalım, şu anda tekrar bir ürün seçin arkadaşlar.
Tamam.
Ne seçtin? Bakayım.
Ya da ben bunu seçmeyeceğim ya da bunu seçeceğim.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam, çok iyi. Aslında birbirine yakın ürünler sayılır. Hadi hadi hadi.
Tamam, açıyorum.
Acele edin.
He. Unuttum.
Acele et, acele et. Çok iyi. Zeron şu anda ürününü verdi. Zeron'un ürünü deneniyor arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Zıp zıp da ürününü verdi.
Yorum yapmadan önce bir de Zıp Zıp'ınkini yiyeyim.
Tamam. Nasıl?
Zeron bu turda yine kazandı.
Zeron mu daha iyi?
Evet.
Ya.
Arkadaşlar yine Zeron kazanıyor ve 4-2 durum.
Arkadaşlar artık iki ürününüz kaldı ve durum şu anda 4-2. Kazanan henüz belli değil. Yani zıp zıp aslında kazanabilirsin. İki ürünün de seçilirse kazanabilirsin. Zeron ne düşünüyorsun?
Kazanacağımı düşünüyorum.
Evet bence de, yani şu an sen en yakın sensin. Tamam, tekrardan hemen ürünlerinizi seçin ve jüriye uzatalım.
Ben içecek seçiyorum. Onu çekemiyorum.
Evet, burada en karlı jüri üyemiz çıktı çünkü bütün ürünlerin tadına bakmış oldu.
Arkadaşlar benim param kalmadı, o yüzden içecek alamadım.
Ya sen tamam üzülme, tamam mı? Videodan sonra sana söz içecek alacağım. Tamam?
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şu an zıp zıp ürün açmaya çalışıyor.
Açılmıyor.
Zeron açtı galiba. Devam edelim. Çabuk çabuk çabuk, hemen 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 hemen. Açamadın mı?
Açamadım. Şunu sen denesene bir.
Evet, jürimiz yardımcı olmayı seçti şu anda.
Sen deneyebilir misin?
Bir puan kaybettin ama açamayarak.
Ya. <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi
Ben şöyle döküyorum.
tamam.
Ya
<laughs> Ne oldu, açamamış mı?
<laughs> gibi gibi.
Arkadaşlar jürimizin açtığı ürün bu kadar oldu. Şu an zorla çıkıyor. <laughs> Tamam.
Böyle tamam yeter.
Tamam.
Oh, döküldü.
Yeter yeter, aynen. Yani yarısı da yere gitti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ürünlerimizi deneyeceğiz.
Güzel. İlk Zeron'unki. Ben bunu sevmiyorum.
Nasıl?
O yüzden <laughs> beğenmedim.
Tamam.
Ama böyle olmaz ki bu ya.
Şu an.
İçeceğin yanında şey keyif yapıyoruz.
Değil mi? <laughs>
Skibidi dop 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 dop, yes yes yes.
İçeceğin yanında keyif yapıyor şu anda jürimiz.
Zıp Zıp'ınkini beğendim çünkü hem tadı güzel hem de ağzım kurumuştu, iyi geldi.
<laughs> Çok iyi. Bu elde zıp zıp kazanıyor ve durum 4-3 arkadaşlar.
Ben bunu...
Evet arkadaşlar, şu anda son turdayız ve tek ürünümüz kaldı.
Hocam.
Bu turu zıp zıp kazanırsa zıp zıp beraberliği yakalamış olacak. Eğer Zeron kazanırsa zaten şu an önde ve şampiyon olmuş olacak. Hadi arkadaşlar, ürünlerimizi jüri hanıma uzatalım. Hemen bakalım kazanan kim olacak? Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam.
İlk Zıp Zıp'ınkini deniyorum. Bu çok ekşi, ben bunu beğenemedim tam.
Şimdi Zeron'da sıra.
Midelerin şampiyonu Zeron oldu.
Midelerin şampiyonu, gönüllerin şampiyonu Zeron oluyor arkadaşlar. Bu turu, bu challenge'ı Zeron kazandı. Zıp zıp kaybetti arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Böylelikle bu tarz videoların devamı için mutlaka yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar videoyu kapatabilirsiniz.
Evet görüşürüz.
Bay bay.